3 kuruşta Bahar'a veda ettik. Kartal'ın bu zamana kadarki en üzgün halini gördük. Tabii ki bunun bir intikamı olacak. Kartal Bahar'ın şokunu daha atlatmadan Baybars ve Kılıç'tan intikamını almak için inanılmaz bir şekilde harekete geçecek. Büyük aksiyon izleyeceğiz ve tabii ki bu aksiyonun sonunda ölümde olacak. Ölecek olan isim ise ilk olarak Kılıç İcaz olacak. Bu gelecek bölümde Kılıç İcaz'a veda ediyoruz dostlarım. Sonrasında Baybars ve Kartal kafa kafaya gelecekler. Kartal Çaka hepsinden intikamını bizzat alacak. En raconlu hallerini izleyeceğiz. 3 kuruşla ilgili gelişmeler oldukça videosu gelecek dostlarım. Kaçırmamak ve takipte kalmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.